Antalya'dan Ankara'ya tamire gelen radyomuz Maskot altı yüz on iki e, tamir ve kasa bakımı bitti. Öncelikle yaptığımız işlemleri söyleyeyim. Ön panel, pirinç panel bayağı eğikti. Bu değişti. Arka perdemiz değişti. Komple kasa e, temizlendi. Epey kirliydi. E, bunu temizledik. Bazı atıklar vardı. E, özellikle şu yanlarda, alt kısımda yapıştırdık ama e, kasanın aradaki boşlukların açılma sebebiyle tam karşılamadı. Yani olduğu kadar e, yani müşterimiz komple döşemenin değişmesini istemedi. Onun haricinde F M taktık yeni. Çekim kuvveti bayağı yüksek. Aynı zamanda şarj olabilir şekilde, yani prize taktığımız zaman radyomuz şarj oluyor. Ortalama on on iki saatlik bir kullanım süresi var. Şimdi radyomuzu çalıştıralım bakalım. Sağdan ikinci düğmeye başla bağladık radyomuzun çalışmasını.
Meclis onaylamadı gibi bu tür başlıklarla e, o şer
Düğmemize, düğmemize bastık, radyomuz çalıştı.
Yağışlı, diğer yerler.
Frekansı değiştiriyoruz.
Zan.
Sonradan olma bir vücuda.
Bu şekilde. Bu arada e, düğmelerin solda, sol taraftaki kırıktı. Bu düğmenin tamiri yapıldı. Ve iki tane de düğmesi eksikti. Şöyle sesini kısayım ben. İki tane düğmesi eksikti. Yeni düğme taktık. Düğmelerin temizliği yapıldı. Onlar da bayağı pisti. Bu şekilde tekrar kargolamaya hazır durumda. Antalya'ya kargoya çıkartacağız inşallah. Siz de e, radyonuza tamir, bakım, onarım, F M kiti taktırmak istiyorsanız e, cep telefon numaram sıfır beş yüz kırk altı dört yüz iki yirmi altmış beş. Bana bu numaradan ulaşabilirsiniz. E, bütün lambalı, transistörlü radyolar, kasa bakımı, ahşap, bakalit, tamiri, e, F M kiti takımı her şekilde yapılıyor.
Kargoyla gönderebilirsiniz. Aynı şekilde kargoyla e, adresinize kadar teslimatını gönderiyoruz. Bizim yaptığımız kargolar garantilidir. Yolda kırılması veya zarar görmesi durumunda radyonuz tekrar ücretsiz bir şekilde tamiri yapılacaktır. Herkese iyi günler dilerim. Bu arada en sağdaki düğme de kapatma düğmemiz. Bastığımız zaman kapanıyor. Sağdan ikinciye bastığımız zaman radyomuz açılıyor. Kapatalım. Herkese iyi günler dilerim.